Arçelik 7 kilogram AS artı 3650 SJ model çamaşır makinesinin test ve resetleme sistemini anlatacağız. Burada pamuklu 90'a getiriyoruz. Getirdikten sonra makinamızı kapatıyoruz. Kapattıktan sonra başlama düğmesi ve tekrar açma düğmesi, güç düğmesine aynı anda basıyoruz ve bir müddet basılı tutuyoruz. Tuttuktan sonra başla menüsü hızlı yanacak. Yanıp yanıp sönecek. Burası 4 çizgi halinde. Başla menüsüne bastıkça bak, hata 7 H7 veriyor. Yani su seviyesinde arıza var demek oluyor. Devam ettiğimiz zaman aşamalarına geçiyoruz. Bütün ışıklar yanıyor. Bir daha bastığımız zaman makinamız sağ tarafa doğru çalıştığını gösteriyor. Bir daha bastığımız zaman makinamız sol tarafa doğru çalıştığını gösteriyor. Bir daha bastığımız zaman sıkma programı şu an ayağı dengesiz olduğu için niye bu kadar sallandı? Çünkü ayağı dengesiz, yerinden çektiğimiz için. Şu an deterjan alma yeri. Ön yıkama yeri. Sıvı deterjan alma yeri çalışıyor. Ve durulama şimdi. Şimdi makinamızı kapatıyoruz. Bunu nasıl sıfırlayacağımızı gösteriyoruz. Buradan sıkma kısmına getiriyoruz. Ve yine aynı şekilde başlat ve güç düğmesine aynı anda basıyoruz. Bakın, bir önceki videomda H7'yi nasıl yaptığımıza dair görmüş olduğumuz seviye sensörünü kısarak bu hatayı da düzeltmiş olduğumuzu gösteriyoruz. Tekrar kapatmak için bu şekil bastığımız zaman makinamız kullanıma hazır olacak.